Beni niye sevmedin be Safiye? Sevseydin ölür müydün? Sevmedin yine öldüm bak. Bırakıp gitti ya. Niye yaptın bunu bana be? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Değer miydi? Oğlumuzu bırakıp gitti Ferhat. Eceline gittiğini bilmeden iki satır karaladı gitti. Şu hayatta yanında kalacak birini bulmak ne zor be kardeşim. Fani dünya. Ölüm Allah'ın emri. Hepimizin sonu kara toprak. Bu kadar mı zor insan olmak? Sevmek. Seni sevenin yakınında olmak bu kadar mı zor ya?
Düşünme kardeş. Fazla düşünme.
En çok ne koydu biliyor musunuz? Safiye'yi aldım ya gasilhaneden. Orada 3-5 tane tanımadığım adam. Safiye'nin cesedini arabanın arkasına koyduk. Önde ben, şoför, bir de hoca. Öyle gidiyoruz. Hepimizin önünde sonunda gideceği yere doğru gidiyoruz işte öyle. Çok yalnız hissettim bu usta. Biliyorum Beşik'te tek kişilik mezarda ama ne bileyim işte ya.
Kardeşim çok geç haberimiz oldu Abidin.
Yok be Ferhat, lafım sana değil ya. Benim lafım kimseye değil zaten. Ne söylersem kendime, ne yaparsam kendime. En doğrusunu sen yapıyorsun be dilsiz. Öyle susuyorsun ya. Vallahi en doğrusu o ya. Helal olsun.
Ne yapacaksın şimdi? Oğlanı yani.
Bir süt anne buldum işte. Gülsüm bacım da sağ olsun bağrına bastı. E annemden hayır yok ki. Büyüyecek ya, büyüyecek işte bir şekilde Ferhat. Biz nasıl büyüdük? Ama en korktuğum şey ne biliyor musun? Biraz büyüyüp aklı ermeye başlayınca annem nerede diye soracak. O zaman ne cevap vereceğim ben?
Doğruyu söyleyeceksin oğlum. Doğruyu söyleyeceksin. Sana yakışan neyse onu söyleyeceksin.
Her doğru da söylenmiyor ki be usta.
Sen söyleyeceksin.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Hayatta en önemli şey bir erkek için yani yanında bir kadını olmalı. Bir kadın olmalı. Sen esip gürlesen de yanında durmalı. Gözlerine bakmalı, ta içine. Demeli ki delirmeyi bırak. Yakıp yıkmayı bırak da derdin ne onu söyle demeli. Ellerini tutmalı. Sen yorulmuşsun, üşümüşsün, yorgunsun. Neyin var senin demeli. Erkeğinin içine bakmalı, ta içine. Anasının, babasının bile görmediğini görmeli. Yaralarını sarmalı.
Hani bana böyle söylüyorsun ya fırsatını buldukça. Sen yara sarmayı biliyorsun ama yara nedir bilmiyorsun doktor. Ben insanları yaralarından tanıyorum.